Merhaba arkadaşlar. Özel Kural Okulları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Türk Dili Edebiyatı Öğretmeni Yasemin Hocam. 9. sınıf Türk Dili Edebiyatı derslerini birlikte ilerleteceğiz. 1. ünitemiz Edebiyata Giriş. Derse başlamadan önce bu ünite başlığı altında hangi konulara değineceğiz? İsterseniz onlara bir göz atalım. Edebiyata Giriş ünitesinde ilk önce edebiyatın tanımından bahsedeceğiz. Daha sonra edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisinden söz edeceğiz. Nedir bu diğer bilimler? Tarihle ilişkisi, coğrafyayla ilişkisi, felsefeyle ilişkisi gibi. Edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisinde güzel sanatları 3 başlık altında inceleyeceğiz ve edebiyatın güzel sanatlarda hangi başlık altında olduğuna değineceğiz. Metinlerin sınıflandırılması bölümünde metinleri sanatsal metinler ve öğretici metinler olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz. Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerini tablo üzerinden konuşacağız. Dilin kullanımından doğan türlerde ağız, şive, lehçe gibi terimlerin tanımlarından bahsedeceğim. Düşünceyi geliştirme yollarında tanımlama, örnekleme, tanık gösterme, karşılaştırma gibi terimleri örnekleriyle birlikte konuşacağız. Anlatım özelliklerinde açıklık, duruluk, özgünlük gibi tanımları konuşacağız. İletişim ve ögelerine değineceğiz. Dilin işlevlerinden bahsedeceğiz ve birinci ünitemizi bitireceğiz. Şimdi edebiyatın tanımıyla dersimize başlayalım. Tanımına geçmeden önce arkadaşlar edebiyatın diğer bir isminin yazın olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir de tanımına bakalım. Duygu, düşünce ve hayallerin dil aracılığıyla güzel ve etkili bir biçimde sözlü ve yazılı olarak anlatan söz sanatına edebiyat diyoruz. Şimdi gelin bu tanımı biraz açalım arkadaşlarım. Şimdi edebiyatın konusu insandır. İnsan var olduğundan beri edebiyatta vardır arkadaşlar. İnsanlar yaşamları boyunca duygu, düşünce ve hayallerini anlatma ihtiyacı duymuştur. Bunu ne vasıtasıyla yapıyorlar? Dil vasıtasıyla yapıyorlar. O zaman dil benim için bir anahtar kelimedir. Devam edecek olursak güzel ve etkili bir biçimde anlatması. Zaten arkadaşlarım edebiyatı diğer bilim dallarından ayıran özellik de edebiyatın güzeli etkili bir biçimde anlatması. Yani okuyucuda haz uyandırmasıdır. O zaman güzel ve etkili olması da bizim için bir diğer anahtar kelime olacaktır. Bunun dışında arkadaşlar sözlü ve yazılı olarak anlatılması. Şimdi biz genelde edebiyatı yazılı olarak biliriz. Bu eksik bir tanımdır. Neden diyecek olursanız az önce size dedim zaten.
Edebiyat insanlık var olduğundan beri vardır. Peki yazı insanlık var olduğundan beri mi vardır? Tabii ki hayır. Peki yazıdan önceki dönemi biz yok sayabilir miyiz? Hayır, sayamayız. Bu yüzden arkadaşlar yazıdan önceki dönemi anlatmak için neyden faydalanıyoruz? Sözlüden faydalanıyoruz. Bu durumda biz sadece yazılı dersek eksik bir tanım olur. Sözlü ve yazılı olarak anlatıldığını bilmemiz gerekecektir. Devam edecek olursak arkadaşlarım, edebiyatın kökeninden bahsedelim. Nereden gelmiş bu edebiyat? Edebiyat arkadaşlar Arapça edep sözcüğünden türetilir. Şimdi diyeceksiniz ki bana, ya hocam edeple edebiyat arasında nasıl bir alaka var? Şöyle bir alaka var arkadaşlarım. Edebin kelime manasına baktığımızda töreye uygun davranış demektir. Yani temizlenmiş, arındırılmış demektir. Şimdi arkadaşlar edebiyata baktığımızda biz sözcükleri oluştururken direkt sözcüğü alır da esere mi ekleriz? Hayır. Ne yaparız? Biz o sözcükleri işleriz arkadaşlar. O sözcüklere yan anlam katarız, mecaz anlam katarız. Onları süsleyip, güzelleştirip öyle sunarız. İşte arkadaşlar biz sözcükleri de arındırıyor muyuz, temizliyor muyuz? Evet, temizliyoruz ve arındırıyoruz, süslüyoruz, güzelleştiriyoruz ve eserimizde uyguluyoruz. Bu durumda düşündüğümüzde edeple edebiyat arasında bağlantıyı çok rahat kurabileceğiz. Devam edecek olursak arkadaşlarım, edebiyat terimi 19. yüzyılda Tanzimat'la birlikte kullanılmaya başlandı. Ya öncesi? Öncesinde de vardı, doğrudur ama biz edebiyat terimini kullanmıyorduk. Peki ne kullanıyorduk? Şiir, inşa, belagat terimlerini kullanıyorduk. Şimdi arkadaşlar bu başlıkta sizin işinize yarayacak bir diğer husus da günümüz anlamıyla edebiyat sözcüğünü ilk kullanan kişi Tanzimat dönemi sanatçımız Şinasi'dir. Şimdi gençler ilerleyen kademelerde ben size Tanzimat dönemini anlattığımda Şinasi'den de bahsedeceğim tabii ki. Ama bu aşamada siz isim olarak bilseniz sizin için yeterli olacaktır. Gelelim bir diğer başlığımıza. Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisi. İlk durağımız edebiyat tarih ilişkisi. Bakalım ne diyor? Her edebi metnin içinde oluştuğu tarihi bir dönem vardır. Geçmişte yazılan bir edebi eser o günün sosyal, siyasi, kültürel özelliklerini de aktarır. Bu da tarih için belge niteliği taşır. Şimdi gençler, ben size az önce edebiyatın tanımını söylemiştim. Neydi edebiyatın tanımı? İnsanın duygu, düşünce ve hayallerini güzel ve etkili bir biçimde anlatması. Tarihe baktığımızda arkadaşlar olay ve olguları sebep-sonuç ilişkisi içerisinde anlatır. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya hocam biri öznel, biri nesnel. Bunlar nasıl ilişki içerisinde diyeceksiniz. Şöyle arkadaşlarım, biz Geçmişte yazılan bir şeyleri ya da geçmişte olan bir olayı anlatmak istiyoruz. Geçmişe geri dönebilir miyiz? O anı bir daha yaşayabilir miyiz? Hayır, yaşayamayız. Peki ne yapacağız? Burada geçmişle alakalı olduğu için tarih biliminin kapısını çalacağız. Ve ondan aldığımız bilgileri olduğu gibi almayacağız. Kendi potamızda sentezleyip, eritip, harmanlayıp bir şaheser ortaya çıkaracağız. Mesela örnek üzerinden götürecek olursak, Milli Edebiyat dönemimiz milli mücadele yıllarını anlatır. Mesela bizim Kurtuluş Savaşı'nı konu alan ilk eserimiz var. Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar'a ait. Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. O dönemdeki yılları anlatıyor. Şimdi Halide Edip Adıvar bunu nasıl yapıyor? Gidiyor tarih biliminin kapısını çalıyor, Kurtuluş Savaşı ile ilgili bilgiler alıyor ve onu kendi potasında eritip bize bir Ateşten Gömlek eseriyle sunuyor. Devam edelim arkadaşlar. Edebiyat psikoloji ilişkisi. Eserlerde kaleme alınan insandır. İnsanın bunalımları, iç çekişmeleri, sorunları, yalnızlığı psikolojik ögelerden hareketle aktarılır. Şimdi arkadaşlarım, bilimin de edebiyatın da temel konusu insandır. İnsanı baz aldığı için, insan yaşamını konu aldığı için muhakkak ilişki içerisinde de olacaklardır. Mesela bizim ilk psikolojik romanımız olan Eylül, yazarı Mehmet Rauf arkadaşlar ne yapıyor burada? İnsanın ruhunu aktarıyor. İnsanın ruhundaki iç çekişmeleri, iç dünyasını bize sunuyor. İşte bunu yaparken de ne yapacak arkadaşlar? Psikoloji biliminden yararlanacak. Devam ediyorum. Edebiyat sosyoloji ilişkisi. Arkadaşlarım, sosyoloji nedir? Toplum bilimi demek. Toplum biliminden kastı arkadaşlar insan ve insan yaşamı. İnsanı etkileyen her şey sosyolojinin konusudur. Aynı zamanda edebiyatın da konusudur. Bu sebeple arkadaşlar ikisi birbiriyle etkileşim, ilişki içerisindedirler. Bir okuyalım. Sosyoloji bilimi toplumu her yönüyle ele alır. Edebiyatın da konusu insan olduğundan bu iki kavram ortak bir ilişki içerisine girmektedir. Şimdi arkadaşlarım, Tanzimat dönemini baz alacak olursak, Tanzimat döneminde batılılaşma sorunumuz vardı. Batılılaşma sorunumuz bir toplum sorunuydu. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası adlı eseriyle ne yaptı? Batılılaşma konusunu aldı. Toplumsal bir konuya aldı ve bunu eserinde işledi. İşte o zaman neyden faydalandı Recaizade Mahmut Ekrem? Sosyoloji biliminden faydalandı diyebiliriz. Edebiyat felsefe ilişkisinden bahsedecek olursak arkadaşlar, felsefe sorgulayan bir düşünce sistemidir. Edebiyatın kaynağında da düşünmek ve yaratıcılık olduğu için aralarında ilişki mevcuttur. Şimdi arkadaşlar, Edebiyatta yaratıcı olman gerekiyor, özgün olman gerekiyor, değil mi? İşte felsefede de ne yapıyorsun? Sorgulayan bir yapıdasın. Bu yüzden bunlar birbiriyle ilişki içerisine girecektir. Mesela naturalizmi konu aldığı için biz Nabizade Nazım'ın Zehra adlı eserini bu başlık altında verebiliriz. Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisine devam ediyorum arkadaşlar. Bir diğer durağımız edebiyat coğrafya ilişkisi. Şimdi arkadaşlar coğrafyayı hani sadece coğrafyayı temel alıp ele alınan eserlerimiz olduğu gibi kısım kısım coğrafi özelliklere de yer veren eserlerimiz vardır. Biz burada bizim için önemli olan mekan, yani yer belirtmesi, coğrafi yerini belirtmesidir. Ama şimdi sadece coğrafyayı konu alan eserlerimiz de var. Mesela neler diyebiliriz buna? Gezi yazıları diyebiliriz. Gezi yazılarında gittiği şehrin güzelliklerinden, doğasından bahsediyor arkadaşlar. Coğrafyasından bahsediyor. O zaman biz bu eserleri pekala coğrafyayla ilişkilendirebiliriz. Bunun dışında mesela Seyahatname, Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eserini biz hem tarihle ilişkilendirebiliriz hem de coğrafyayla ilişkilendirebiliriz. Bir bakalım tanımına arkadaşlar. Belli bir olayı anlatan edebi eserlerde mekan kavramı vardır. Olaylar belli mekanlarda cereyan eder. O mekanın, yani coğrafyanın eserdeki kahramanlar üzerinde yarattığı etkiye yer verilir. Bir diğer başlığımıza geçelim arkadaşlarım. Edebiyat, bilim ve teknik ilişkisi. Arkadaşlar, eğer siz bilim ve teknikte ne kadar ilerlerseniz sizin eserleriniz de o derece ilerler. Yani eserlerimiz aslında bizim gelişmişliğimizi de gösterir. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Mesela matbaanın çıkması, gazetelerin çıkması, gelişmesi, işte arkadaşlar basımın fazlalaşması. Bunlar hep nedir arkadaşlar? Teknik ve bilimle gelişmiştir ve edebiyat da bundan nasibini almıştır. Mesela ben yabancı biriyim. Ülke hakkında bir bilgi edinmek istiyorum. Ülkeye gelme şansım yok. Bunu nasıl yapabilirim? Tabii ki o ülkenin eserlerini baz alabilirim. Eserleri bana zaten o ülkenin bilim ve teknik açısından ne kadar ileride ya da ne kadar geride olduğunu gösterecektir. Bir tanımına bakalım isterseniz. Bilim ve teknik insan yaşamını etkileyen, kolaylaştıran, değiştiren yenilikleri yaratır ve insanlığın hizmetine sunar. Değişen ve gelişen yaşam insanı da değiştirir. Bu değişim çağını yansıtan edebi metinlere de yansır. Bir toplumun bilim ve teknoloji alanında ne kadar ilerlediğini o toplumun edebi metinlerine de bakarak anlayabiliriz arkadaşlarım.
Bir diğer konu başlığımıza geçelim. Güzel sanatlar içinde edebiyatın yeri. Arkadaşlarım, edebiyatın yerine geçmeden önce ben size sanat ve zanaat kavramlarını ve farkını anlatmak istiyorum. Şimdi ilk başta gelin bir tanımlarına bakalım. Sanat nedir, zanaat nedir? Sanat, bir tasarının, güzelliğin, duygunun ses, biçim, söz, ritim gibi unsurlarla etkili ve güzel bir şekilde aktarılmasıdır. Zanaata bakıyorum. Öğrenimle birlikte deneyim, ustalık gerektiren insanların maddeye dayanan gereksinimlerini karşılamak için yapılan işlerdir. Şimdi arkadaşlar, sanat ve zanaat bazen karıştırılabiliyor. Aslında farkları nettir. Şöyle bir örnek üzerinden anlatacak olursak, ayakkabı örneğini veriyorum. Şimdi biz bir ayakkabı almak istiyoruz. Tamamen mutlu olmak için mi biz o ayakkabıyı alıyoruz? Hayır arkadaşlar, günlük hayatımızı kolaylaştırmak için, ihtiyacımızı karşılamak için biz o ayakkabıyı alıyoruz. Ama ben mesela gidip bir şiir kitabı almak istedim. Şiir kitabını almasam da hayatıma devam edemez miyim? Pekala devam edebilirim. O şiir kitabı bana ne yapacak arkadaşlar? Haz verecek, mutluluk verecek. Ama zanaatta ise arkadaşlar benim maddi ihtiyacımı, yani günlük ihtiyacımı karşılayacak. İkisini karşılaştıracak olursak arkadaşlar, mesela ben bir sanat eserini bir daha yapamam. Aynı şekilde yapamam. Çünkü sanat eseri tektir, biriciktir, benzersizdir arkadaşlar. Ama zanaatta ise ben bir ürünün milyonlarca kez tekrarlayabilirim, yapabilirim. Mesela az önce ayakkabı örneğini verdim sizlere. Ayakkabı örneğiyle devam edersek, ben bir ayakkabı yaptım. Hoşuma gitti. Bundan ben milyonlarca benzer ayakkabı yapabilirim. Ama kalkıp mesela Cemal Süreyya'nın bir şiirini kalkıp bir daha yazamam. Çünkü o anki durumumla şu anki ruh halim kesinlikle aynı değildir. Yine biz bir farklarını okuyalım isterseniz. Zanaat eserleri genelde ihtiyaç doğrultusunda üretilirler, fayda sağlarlar. Sanat güzellik beklentisine göre değerlendirilir, fayda sağlamaz. Sanatta yaratıcılık, zanaatta beceri ön plandadır. Sanat eseri tektir, zanaat eserleri ise birbirleriyle benzerlik gösterir arkadaşlar. Şimdi güzel sanatların sınıflandırılmasından söz edelim.
Güzel sanatlar arkadaşlar kullanılan malzemeden hareketle belirli başlıklara ayrılır. Biz güzel sanatları 3 başlık altında inceliyoruz. Nedir bunlar? İşitsel fonetik sanatlar, görsel plastik sanatlar, dramatik ritmik sanatlar. İşitsel dediğimiz arkadaşlar sese önem verecek ve ses ön planda, yani işitme duyumuz ön planda olacak. Görselde ise görme duyumuz ön planda olacak. Dramatik ritmikte ise hareketlerimiz ön planda olacak. Şimdi işitsel fonetik sanatlarda iki tane başlığımız var. Edebiyat ve müzik. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya hocam edebiyat duymayla ne alakası var? Biz yazıyla görüyoruz edebiyatı. Doğrudur, yazıdır, eserdir ama arkadaşlar mesela ben bir kitabı aldım, açtım. Ben o kitabı okumadıktan sonra o yazı benim bir işime yarar mı? Yaramaz. Ben o kitabı alıp açıp okuduğumda işitme duyum devreye girmiyor mu? Evet, giriyor. Bu yüzden edebiyatı biz ne yapıyoruz? İşitsel, fonetik sanatlar içerisinde kabul ediyoruz. Malzemesi nedir arkadaşlar? Edebiyatın dil ve sözcüktür. Müziğin ise nota, melodidir. Görsel plastik sanatlar başlığımız altında resim, heykel, mimari, ebru, minyatür, hat, tezhip vardır arkadaşlar. Bunların malzemesi nedir? Kil, boya, mermer, taş, çelik. Ve dikkat ederseniz tamamen görsellik söz konusudur. Dramatik ritmik sanatlarda ise arkadaşlar sinema, bale, tiyatro, pandomim, opera, dans, kukla başlıklarımız vardır. Şimdi arkadaşlar evet doğrudur, edebiyat da bunlar gibi güzel sanatlar içerisinde yer alıyor. Ama şu yönlü bir farkı vardır. Nedir bu fark? Kendini ifade ediş tarzı ve kullandığı malzeme itibariyle diğer sanatlardan ayrılıyor. Şuna dikkat edin arkadaşlarım. Şurada yer alanlara bakın. Kil, boya, mermer, taş, çelik dediğimizde bunlar arkadaşlar maddi değil midir? Yani somut değil midir? Evet, somuttur. Ama bizim edebiyatta kullandığımız malzeme nedir arkadaşlar? Dildir. Lisandan bahsediyorum arkadaşlar. Dil soyut olduğu için malzeme yönüyle bütün o güzel sanatlar içerisinde edebiyatın farklılığını görüyoruz. Diğer sanatlar alçı, boya, ağaç gibi maddi araç gereçler kullanırken edebiyatın malzemesi dildir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.